Hafta sonu ya, iğne atsan yere düşmeyecek şeklinde. Hafta sonları yoğunluk ve talep daha fazla. Erken gelmenizi öneririm. Deniz bugün güzel ve sakin. Coğrafya HAYATTIR. Haydi gel. Umarım beğenilerle, paylaşımlarla, kanalıma abone olarak bana güç ve destek verebilir, yeni videoların gelmesini sağlayabilirsiniz. Coğrafya HAYATTIR. Haydi gel. Su kaydıranın olduğu alan. 3 tane iskelesi var. 4 tane dubası yer alıyor. İskelelerden bir tanesinin üstündeyim. Ama kabinlerin olduğu alan. Palmiyede ücretli 100 TL karşılığında kiralanan alan. Ön bölge doldurulmuş ve arka tarafta kumlu çakıllı bir güneşlenme alanı oluşturulmuş. Hafta sonu ya, iğne atsan yere düşmeyecek şeklinde. Çok yoğun. Ama tesis kapasite olarak şezlonguyla, minderleriyle, şemsiyeleriyle kaldırıyor bu kalabalığı. Her yer dolu olduğu için sizlere mümkünse hafta içi gelmenizi öneririm. Hafta sonu gerçekten yoğun oluyor. Ailem de orada şu an bir şeyler atıştırmakla meşguller. Hamile, yaşlı ve engelliler için özel servis de bulunmakta. İyi tatiller sizlere. Üçüncü gün akşam yemeğimizde mercimek çorbası, helva, ızgara levrek ve patates kızartması. Üçüncü gün kahvaltısı. Dördüncü gün akşam yemeğimiz cacığımız, pilavımız, patlıcan, karnıyarık ve çorbası, yanında tabii suyla beraber. Dördüncü gün kahvaltısı. Beşinci gün akşam yemeği. Yayla çorbası, karpuz, bulgur pilavı ve dana haşlama patatesli sulu şekilde. Beşinci gün kahvaltısı. Son gün yemeği İzmir köfte, salata, tavuk suyu çorbası, pilav ve su. Son gün sabah kahvaltısı.